Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün salon bitkilerimle, salon çiçeklerimle karşınızdayım. Bunların sulamasından ve bakımlarından bahsedeceğim. Kış aylarında hangi aralıkla sulamamız gerekiyor çiçeklerimizi öldürmemek için, bir de konumundan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada şefleram var. Şeflora bitkisi. Beş parmak olarak da biliniyor. Şemsiye çiçeği olarak da biliniyor arkadaşlar. Burada da yeşim ağacım var. Bir diğer ismi de para ağacı. Şans ağacı diye de geçiyor. Bakın. O da burada şöyle balkonumdan güneş alıyor. Güneşte duruyor burada. Burada şeker begonyam var arkadaşlar. Bunu da içeride bakıyorum kış aylarında kurumasın diye. Çünkü narin bir çiçek. Dışarıda da bakabilirsiniz ama içeride baktığınız zaman böyle güzel ve tazecik kalıyor. Dışarıda olunca biraz yaprakları solgun ve lekelenmeye karşı yüz gösteriyor. Bir diğeri de darıcan arkadaşlar. Böyle şık mı şık evlerimize şıklık katan, her evde ve her ofiste olmazsa olmaz çiçeklerden bir tanesi. Burada da tavşan kulağımız var. Bunu da hem dışarıda hem içeride bakabiliyoruz. Kendisi orman bitkisi arkadaşlar. Ormanlarda, ağaçların dibinde bu şekilde olduğu gibi dip kısımlarda yaşıyor. Hemen onun yanında da bir darıcanam daha var. Biraz daha diğerine göre ufak. Hemen arka konuma da, dip konuma da arkadaşlar, duvarın hemen kenarına da çiçeklerimi aldım. Onlar da böyle el değmeden tenhada, köşede durmayı seviyorlar arkadaşlar. El değdiği zaman kalın çiçeklerin şu uç kısımlarında kararmalar ve kurumalar oluyor. Bakın şurada bir tane göstereyim. Böyle şunun gibi. Hemen diğer köşede de şöyle fil kulağım var arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bu kurumaya başlamıştı. Tek başına bir köşede duruyordu. Bu çiçeklerimin yanına aldım. Umarım bunlardan enerjisini alır ve yaşamayı sürdürür. Çünkü çok istiyorum onun yaşamasını. Kılınç çiçeğimin de arkadaşlar bakın filiz vermeye devam ediyor.
Yavrular çıkıyor kök kısmından. Şimdi bunların bakımına gelince, kış aylarında olduğumuz için arkadaşlar 2 ayda su vermeseniz bu çiçeklere yeridir. Şu an burada bulunan bu begonya hariç diğer hepsi suya, yani susuzluğa dayanıklı çiçekler arkadaşlar. Bunları çok sulayarak öldürebilirsiniz. Çok sulayarak öldürmektense bırakın 2 ay, 1,5 ay su vermeyin. Hiçbir şey olmayacak bu çiçekleri. Zaten camın arkasında kapalı bir yerde olduğu için de evin yemek pişiyor buharından, neminden faydalanıyorlar. Sulamasını bu şekil yapın. Eğer ki toprak değişimi de yapacaksanız toprak değişimini Şubat ayının sonunu beklerseniz daha iyi olacak. Şu an çiçeklerimiz uykuda olduğu için çiçeklerimizle fazla oynamayalım. Kış bitsin. Şubat ayının sonlarına doğru artık toprak değişimini yapabilirsiniz. Toprağına gelince de arkadaşlar bütün burada olan çiçeklerin hepsi de geçirgen ve böyle hafif toprağı seviyor. Yani topraklarına kadar su geçirgen hafif bir toprak olursa o kadar sürgün veriyorlar, yavru veriyorlar. Bunu da unutmayın. Gübresine gelince de arkadaşlar sadece gübre olarak şey verebilirsiniz, solucan gübresi. Diğer hayvan gübrelerini veremiyoruz. İç mekanda baktığımız için hem parazit yapıyor, böceklenme yapıyor, hem de koku yapıyor. En doğal olarak uygun solucan gübresidir salon bitkilerimiz için. Kürlere gelince de ben yapmış olduğum kürleri sizlerle paylaşıyorum. Faydalı olanları sizlere söylüyorum arkadaşlar. Geriye dönük izlerseniz videolarımı hangi kürleri verdiğimi göreceksiniz. Sizler de o kürleri uygularsanız sizin çiçekleriniz de böyle taptaze, yeşil, canlı, güzel görünür kış aylarında. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bir dahaki salon bitkilerimin bakımı hakkında çok güzel bir kürle geleceğim. Yapımı kolay ama çiçeklerimi çok faydalı olan, salon bitkileri için çok faydalı olan bir kür. Yapımı basit, faydası büyük bir kürle geleceğim bir dahaki videomda. Kaçırmayın derim. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum bırakın, beğeni bırakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.